Pratik kesme tatlısı için üç yüz elli gram un, yüz gram tereyağı, bir adet yumurta, yüz elli mililitre süt ve tuz.
Ne oluyor?
Şerbeti için bir su bardağı su, üç yüz gram toz şeker, iki yemek kaşığı bal, iki üç damla limon suyuyla taçlandıracağız efendim. Ee, güzel bir pratik kesme tatlı yapıyoruz. Yağımızı da alıyoruz, tereyağımızı eritiyoruz.
Ben o senin hamuruna ben
Burada fit fasulyemiz pişiyor. Şöyle. Zaten fasulyesini önden pişirdik. Sadece içerisindeki yumurta pişene dek birazcık şey yapacağız. Bekleyeceğiz. Neyi Serpil?
Ee, ben hemen kızartmak için yağ alıyorum.
Şöyle ben de yoğurma kabımı alayım. Sabah getirdim. Yoğurma kabım bende kalmış. Sen benim <laughs> malzemeleri vermiyorsun ama ben senin malzemeleri getiriyorum bak.
Fark ettim. Haydi bismillah.
Fark ettim.
Şimdi burada bu yağ kızarsın.
Şimdi burada bir su bardağı sudan ve bir kase şekerden bir sos yapacağız, ya bir şerbet yapacağız.
Hı hı.
Balı en son atacağım. Balı ilk etapta atmayayım ki bal çünkü çok pişmeye gelmiyor.
Ver onları sen bana tatlım.
Heh, balı en sonda lezzetlendirmek için atacağım şöyle.
Şimdi yağımız ısınıyor.
Bunu da buraya koyalım. Arada bir karıştıralım. Bunu da ters çevirmeyi unutmayalım Serpil. Bir eldiven alayım.
Ay evet. Onu hiç unutmayalım.
Mor bir eldiven.
Hemen verdim tatlım.
Hı hı.
Hemen.
Şöyle bir su bardağından bir şerbet yapıyoruz. Çok böyle e, sulu bir şerbet olmayacak. Birazcık koyu kıvamda olacak.
Evet evet.
Ben de şimdi kurabiye hamurunu yapıyorum. Benim için o yağ erimesi yeterli.
Bence de.
Hı hı.
Hatta bunu buraya direkt alayım. Sen şeyini de ekle.
Aynen. Direkt içerisine koyabilirsin. Şöyle tereyağımızı yumuşattık. Limonlu şeyde kullanacağız.
Şerbete vereceğim.
Şerbette kullanacağız. E, kabartma tozumuz
Orada va- var.
yok Serpil.
Yok mu hakikaten?
Hı.
Dur geldim aşkım.
Kabartma tozu yok zaten.
Hayır, kabartma tozu yok zaten. Doğru söylüyorsun.
Hı hı, kabartma tozsuz bir tatlıydı bu. Kafa gitti.
Bir şey olmaz.
Şöyle bakın, e, tereyağını elimle bir tık daha yumuşatıyorum. Şöyle yumurta olduğu için, yağ için kabartma tozu kullanmıyoruz. Şöyle yumurtamı kırdım. Şöyle.
Fasulyeden güzel bir kokular alıyorum.
Burada efendim ben tereyağı ve yumurtayı şöyle elimle e, güzelce çırptım.
<clears throat>
Bir e, tuzu var şöyle bir miktar ve sütümüz var.
Merdane ve ruletimizi de.
Şöyle sütümü koyuyorum.
Şöyle yavaş yavaş da üç yüz elli gram kadar unumu ekliyorum.
Hı, sen onu yine kontrollü verirsin.
Şöyle elimizden ayrılsın.
Yumurtamız büyük küçük.
Yeterli. Çünkü bu hamurlar gerçekten biraz sıkıntı çıkartabiliyor bu tatlıyı yaparken. Ee, biraz ele yapışmayan tam e, kıvamında bir hamur elde etmeye çalışalım. Ee, çok dağılacak bir hamur olursa bu sefer şekil verip yağın içine atamayacağız. Ele yapışmayan bir hamuru elde edene kadar yoğuruyoruz efendim. Şöyle güzelce yorumları merak ettim. Yorumlara bakacağım sen bunu yaparken. Sana, sana bırakacağım bunu.
Hı. Ver ver. Hamuru. <laughs> Hamuru sen bırakmazsın bir kere.
<laughs> Sana bırakacağım.
Bırak canı sağ olsun.
<laughs> Gönder gelsin diyorsun.
Gel, gönder gelsin. Sevdiğimizden gelen başımızın üstünde yeri var Nermin.
Öyle.
Hey hey. Korkmayız.
Atara atar gidere gider diyor bizimki.
Aa, dostumuzdan gelmişse.
Öyle ya. Gerçekten hiçbir şeyden korkmaya gerek yok Allah'tan başka.
Bak profesör hamura bak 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 sakız gibi oldu.
Zaten hayat bir şekilde size her şeyi gösteriyor. Ey gidi günler.
Ah kurban olduğum zayıflamış ellerindeki eldivene bak. Allah sen bir gör.
Vallahi eldivenim bile düşüyor. <laughs> yedi kilo verdim ya. Kolay mı?
Eldivenin ucu kalmış.
Şöyle bakın. Hop. Small değil eldivenler bence. Ha, small yoktu diyor yapımcım. Kıyamam. Bak. Biliyor benim o ellerimin ince olduğunu. <clears throat> Ama bulamamış.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ama çok güzel oldu ha.
Çok güzel oldu hamur, evet.
Gel.
Kontrollü koydum. Bu hamuru kontrollü koyacaksın. üç yüz elli gram derler, üç yüz gram alır. Yani siz, o yüzden ben hep size diyorum o hamuru birden boca etmeyin. Vallahi kötülükte ha beş dakika kalmış. Tamam, patatesi başka bir zamana ama bunu yapayım en azından. Şimdi efendim hemen açıyorum. Şöyle. Bu tatlıyı göstermem lazım. Çok güzeldi görüntüsü çünkü. Ben yorumlara bakarken Serpil keser bunu.
Şimdi gösteririz onu biz. Keselim keselim hemen.
Çok kal inceltmeyelim bence Serpil.
Ha ya çok kalın da olmasın, ince de olmasın.
Çok kalın da olmasın. Hı.
Gel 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 gel.
Şöyle.
Maşallah ya Nermin yemin ederim bak. Yani sunucumsun falan diye söylemiyorum ama sen bu hamur işini gerçekten.
Hı. Bizden sonra herkes turşu yaptı. Biz ilkiz ekmek yaptı. Ne bu böyle, ben bilmiyorum. Nereye gidiyor bu son? <laughs> Herkes yemek programı oldu Serpil.
İşte ne yapacaksın hayatım? E, taklitler.
Aslını yaşatır.
Ay işte bu kadar bak.
Buyur Serpil, kes.
İyi mi diyorsun? Bence az daha inceltse miydik Nermin?
İyidir iyidir. Vallahi inceltirsek kırılacak.
Mi diyorsun? O zaman inceltmeyelim.
Tabii. Kabartma tozu da yok ya, böyle birazcık dışa gelsin. Ben de yorumlara bakmak istiyorum.
Dur şurayı. Sen azıcık yorumuna bak, ben şu kenara alacağım az.
Tamam.
Az.
Çünkü son beş dakika.
Ya.
Hı hı. O yüzden hemen şey yapalım.
Tamam, bitti. Hemen pratik mis. Bol.
Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaki güzel takipçilerimiz.
Oh, yüz otuz bir bin olmuşuz maşallah efendim. Bu yüz otuz bir bin kadın demek yani, beyler de vardır tabii içerisinde. Ee, sizi çok seviyorum Nermin Hanım. Serpil Hanım'a da selamlar, iyi yayınlar dileriz demiş.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Elbisenize bayıldım demişler. Çok yakışmış. Teşekkür ederiz efendim. Sizler için hazırlanıyoruz. Çok güzel. Ayakkabı da öyle. Ayakkabıyı nerede gördünüz <laughs> kız? Siz de Allah razı olsun demiş. Nazarlardan saklasın. Çok teşekkür ederim. Nermin Hanım, en sevdiğim e, program sizinle baş başa. <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hakikaten ha, Nermin'le baş başa.
Böyle olacak.
Bakayım. Çok güzel, gönder. Kızardı.
Dur sana tek tek vermeyeyim. Birkaç tane alayım.
Hı hı. Şimdi bakalım burada e, yakından bir gösterelim.
Ay heyecan yaptım Nermin.
Heyecan yaptı. Yakına girdim ya. Öyle kolay değil kızım.
Ya işte.
Canımsın. Bakın kestik. Ortalarına böyle şeritler atıp iki ucunu tutup kıvırıyoruz sadece.
Evet, bu bizim karakuş tatlısına benziyor.
Heh. Evet, çok güzel.
Şöyle.
Minik, ne kadar isterseniz boyutunu ayarlayabilirsiniz. Hamur iyi olduğu için bakın güzel duruyor.
Tabii canım.
E, tulumba tatlısını da anımsatacak. Maşallah, subhanallah, çok güzel yemekler yapıyorsunuz demişler. Allah razı olsun. Selamün aleyküm demişler. İyi yayınlar, her zamanki gibi harikasınız. Tarifler de çok güzel. Ve aleyküm selam kardeşim, Allah razı olsun. Muhteşem görünüyorsunuz maşallah demişler. Dünküne de bugünkü kıyafetinize bayıldım demiş Miray Hanım, Allah razı olsun. Ee, harika bir program, iyi ki varsınız, çok seviliyorsunuz. Şifreler gelmiş. Ben de bir yandan şu tatlarımı yağa bırakıyorum.
Evet, sen onları at aşkım.
Bakın şöyle yakına girelim mi? Yakına girelim mi kızartırken? Atar, atarken. Gelecek misiniz? Bu tarafa doğru. Hı. Birazcık girelim, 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 girelim. Heh. Bırakıyorum. Bir. Bakın. Şöyle. İki. Bu direkt böyle bol yağın içinde efendim. Patates kızartması yapar gibi bak. Süper. Hem pratik hem güzel.
Bol Antep fıstıklı.
Üzerine fıstıklı. Efsane bir lezzet.
Sen bunu alırsın bebeğim, bunları ben de.
Bakın şöyle bırakıyoruz. Ben de yapayım, sıkayım. Öbür tarafa geç istersen. Heh. Şöyle.
Hı hı.
Bakın. Çok pratik değil mi?
Al şu mis gibi.
Özellikle ocağım yok diyorsanız. Yapıştılar mı kız?
Hiç fırına da gerek yok.
Yok, yapışmadılar.
Yapışmazlar. Hah.
Heh. Burada böyle güzelce pembeleşene dek zaten yüzü yağın üzerine çıkacaklar kızardıktan sonra. Şöyle. Evet, şimdi e, şerbetini kapatıyorum altını. Benim için kafi. Altını kapattıktan sonra balını dökeceğim.
Balını.
Niye balını kapattıktan sonra döküyorum? Şey diyorlar çünkü e, uzmanlar, balı çok kaynatmaya gelmiyor efendim. O yüzden şerbetin altını kapattıktan sonra balımı ekledim. Şöyle şerbetimle buluşturuyorum. Bir yanda da Tatlılarımı kızartıyorum. Serpil de şekillendiriyor. Sizleri kırmadık, yorumlara da baktık. Bakın şöyle süper. Mis gibi tatlılar yaptık bakın. Vallahi harika. Bunların böyle birazcık nar gibi kızarmasını bekleyeceğiz. Kabartma tozunu kullanmadan Serpil'in deyimiyle, Serpil'in deyimiyle sakız gibi bir hamur yoğurduk.
Nermin ocağın altı gitmiş.
Üçüncü şifremize ben bakayım hemen.
Vallahi. Hı.
Ee, üçüncü şifremiz bazen. Üçüncü şifremiz efendim bazen son şifreyi de e, reklamdan sonra, yani reklam biter bitmez vereceğiz. Hani yapamazdım kitabı imzalı olarak siz kıymetli izleyicilerime gelecek efendim. Ne yapıyoruz? Tatlımızı kızartıyoruz. Göstereyim. Tatlımızı kızartıyoruz. Bak şöyle kızardı. Şimdi bir tanesini şerbete atacağım. Çok şerbette kalmayacak. Bakın şu renk biraz daha böyle pembemsi olabilir. Ben bunu göstermelik yapıyorum efendim. Şuraya bakın. Şerbetin içine bırakıyorum. Şöyle bir harmanlıyorum. Çok bekletmeden şöyle sunum tabağına alıyoruz. Bakayım. Ben şerbeti kapatacağım diye onu kapatıyorum. Ben fark ettim, tamam. Bir tane daha alıyorum. Bakın şu da pembeleşmiş. Bunu burada e, kızarttığım hamuru alıyorum. Şurada şerbetin içerisine bırakıyorum. Şöyle bir iki dakika şerbette döndürüyoruz. Yani tulumba tatlısını anımsatan bir tatlı. Dediği gibi Serpil'in karakuş tatlısı. Bakın şöyle yakından çekelim.
Çok benziyor.
Şöyle.
Şimdi onlar kızaracak, hemen geliyor.
Çok güzel bir görüntüsü var. Bak. Harika. Evet, şimdi bütün hamurlarımız bitene dek biz kızartıyoruz. Evet efendim, bakar mısınız tatlımızın güzelliğine? Şöyle bir yakın çekim. Hakikaten tulumba tatlısını da anımsatan güzel bir görseli var. Girelim mi bir yakına? Girelim. Bu güzellik bak. Bak. İnci gibi dizdik, kızarttık, şerbetledik. Üzerine de fıstığını buladık ve masada yerini aldı. Fırında pişmeyen, yağda kızaran muhteşem bir hamurdan şerbetli bir tatlı yaptık. O kadar güzel oldu ki şu an gördüğünüz üzere hepsi masamızın üzerinde ahenkle size göz kırpıyor. Bugünkü menünüz tabii ki bizden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.